Hadi barışalım. Hadi sana bir fıkra anlatayım.
Ne fıkrası ya? Sabah sabah. Yat uyu.
Ya Can. Can. Can çok komik ama hadi.
Ayşegül dürtme.
Can. Ya.
Ayşegül.
Ya.
Dürtme, dürtme.
Ama çok komik ama ya. Anlatacağım. Anlatıyorum. Şimdi kadının biri kocasını fırçalıyormuş. Kocasına demiş ki, ya demiş bizim yan komşuları örnek al. Kaç yıllık evliler hala balayında gibiler. Adam karısını kapıda öpüyormuş, işte arabada öpüyormuş, her yerde öpüyormuş. Demiş ki yazıklar olsun. Sen neden bunları yapamıyorsun demiş. Adam da karısına demiş ki, yaparım yaparım ama kadını tanımıyorum ki demiş. <laughs> Tanımıyorum ki demiş ya. Tanımıyorum ki demiş. Gülsene.
Ya tamam gülüyorum, dürtme.
Tanımıyorum ki demiş.
Dedim ya çekil çek şu ayağını. <laughs> Ya kızım git dedeme bak. Rahatsız ya.
<laughs> Tamam bakacağım. <laughs>